Merhaba ballar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere dibini gördüğüm ürünlerden bahsedeceğim. Ay, unuttuğum bir şey var mı? Yok. Bayılıyorum. Ürünlerimin dibini görmeye bayılıyorum. Niye? Benim gibi eğer makyaj biriktiren birisiyseniz, paranızın <laughs> büyük kısmını makyaj malzemelerine harcıyorsanız ve sürekli bir şeyler alıyorsanız bir süre sonra kenarda birikiyorlar. Almak güzel, eğlenceli yeni yeni ürünler kullanmak güzel. Fakat eğer onlar sürekli kenarda durursa ve hiç kullanılmazlarsa ben kendimi çok kötü hissediyorum. O yüzden ürünlerimi sürekli kullanmak istiyorum ve hiçbir zaman kullanabileceğimden çok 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 fazla ürünüm olsun istemiyorum elimde. O yüzden ürünlerime sevgi gösteriyorum, seviyorum, ilgi gösteriyorum onlara. Dibini görmek ise bir ürünü ne kadar çok kullandığınızın, sevip sevmediğinizin en büyük kanıtı bence. Konuyu biliyorsunuz. Fazla uzatmadan direkt videoya başlayayım. Aslında bir ara yapmamayı düşündüm o videoyu. Yani ilginizi çeker mi? Bize ne yahu senin dibini gördüğün ürünlerden der misiniz diye düşündüm. Ama videonun başlığını görüp izlemeye başladıysanız ilgilisinizdir diye varsayarak hemen konuya giriyorum. Önce eskileri göstereceğim. Elimde uzunca süreler gördüğünüz ürünleri. Sonra da yenilere geçeceğim. Flormar'ın bu paletini hatırlayan var mı? Uzun zamandır beni izleyen biriyseniz hatırlıyorsunuzdur. Flormar'ın Color Palette Eyeshadow 7 numaralı olan paleti. Daha expired, daha son kullanma tarihinde 2 sene var. Düşünün yani. Ve ben bunu 2011'de almıştım. Bu paletten iki rengin gördüğünüz gibi dibini gördüm. Harika bir palet. Sanırım Flormar bunun dış kabının rengini değiştirmiş, artık siyah. Formülünü değiştirdiler mi bilmiyorum. Hala bu kadar harika mı bilmiyorum ama bu palet benim Türkiye'den getirip en severek kullandığım paletti. Bunun güzel bir oyu var ama dibi henüz görünmemişse de bu iki rengin ciddi ciddi dibi göründü. Muhteşem muhteşem bir palet. Çok çok severek kullandım. Şu sıralar çok kullanmıyorum. Elimde çok fazla palet olduğu için ve değişik değişik paletler kullanmaya çalıştığım için. Ama hep çok sevmeye devam edeceğim. Onu hatırlayanlar tada! Muhtemelen bunu da hatırlayacaktır. Bu benim emektar Flormar bronzerım. Bronzing Powder Face and Body 2 numaralı rengi. Bunun da son kullanma tarihi 2016 diyor ama bence daha ben toz ürünlerin kolay bozulacağını düşünmüyorum. Yani 2016'dan sonra bunları kullanmaya devam edeceğim. Hala yaşıyor olursam. Evet. Bunun hatırlarsanız aynası kırıktı ve ben videolarında sürekli bu ayna elimde makyaj yapıyordum. Hatta bana bazen Bilgen o Flormar aynalı videolarını özledik diyen arkadaşlar oluyordu. Buyurun, ayna burada.
Çok ama çok uzunca bir süre bu bronzer'ı kullandım ben. Sonra elimde kullandığım başka bronzerları geçince bunu bir kenara koydum. Ama ya zaten bu biter mi ya? Bu evladiyet yani bence ortasını bu kadar delmek bile çok çok büyük bir başarı bunun. Ben bunu Türkiye'deyken deli gibi kullanıyordum. Amerika'ya ilk geldiğimde bayağı bir sene falan sürekli kullandım. Sonra aldattım bunu. Başka bronzerlar kullanıyorum şu sıra. Ama bu hala sevdiğim bir bronzer. Dibini de burada hep beraber görüyoruz. Bunu koydum kenara. Bir tane ürünümü bulamadım. Wet n Wild'ın Silent Treatment isimli paleti ki biliyorsunuz benim en popüler, yani benim için en popüler, <laughs> en sevdiğim paletlerden bir tanesi de. Onun da dibini görmüştüm fena halde fakat bulamadım evde. Olsun, bir tane daha üçlümüz var. Walking on Eggshells. Bunun dibini hatta yeni gördüm ve Instagram'da da yeni paylaştım. Siz bu videoyu izlediğinizde ne kadar yeni olur bilmiyorum. 9 Ekim'de çekiyorum. <laughs> Kafa kalmadı. Ama şu renginin dibini çok hoşça gördüm. Çok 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 güzel bir renk bence. Bu paleti eskiden çok çıldırmıyordum. Hatta ben bundan bir tane alıp Emine'ye vermiştim. Çok çıldırmıyorum diye. Silent Treatment da favorim. Fakat şu sıralar elim buna daha çok gidiyor. Silent Treatment'da da bu arada aynı rengin, yani buradaki rengin dibini gör. Silent Treatment'da pardon, buradaki rengin dibini gördüm. Neyse. Güzel palet. <laughs> Devam ediyoruz. Paletlerden devam edelim. Tata. Bir değil iki rengin birden dibini gördüm. Gördüğünüz gibi. Bu çok güzel bir palet. Benim çok severek kullandığım palet. Hakkında 6 milyar kere konuştuğum bir palet. O yüzden söyleyecek çok fazla bir şey yok. Severek kullanıyorum ve kullanmaya devam ediyorum. Elf'ten iki ürünüm var. Bunlardan bir tanesi bir allık. Tickled Pink isimli şu allığının dibini delice görmüş durumdayım. Elf'in bu allığı severek kullanıyorum. Biraz toz toz oluyor. Elf allıkların diplerini görmek çok zor değil bence. Genel anlamda bir allığın dibini görmek bence zor. Ama elf allıklarınki değil. Çünkü toz toz oluyorlar. Ama yani hala severek kullanmaya <laughs> devam ediyorum. Bugün konuşamıyorum ben, bilmem farkında mısınız? Deli gibi dibini gördüm. Gördüğünüz gibi. Elf'in Pressed Powder yani pudrasının da dibini gördüm. Yine manyak gibi. Benim rengim ne acaba? Görürsem Sand. Şu şekilde kendisi de. Severek kullanıyorum. Bugün de suratımda bu var bu arada. Allık yok suratımda. Bu arada parıl parılım. <laughs> Yağ içinde suratım. Devam edelim. Bir tane Project 10 Pan ürünüm var. Dibini gördüğüm. Maybelline'in Color Tattoo Metal olanlarından Barely Branded. Şöyle dışları bunları biliyorsunuz zaten. İçi de şu şekilde. Gördüğünüz gibi çılgınca dibini görmüş durumdayım. Artık kenarlarını sıyırıyorum. Bunu bitsin diye kullanıyorum. Maybelline aslında benim eskiden çok sevdiğim bir markaydı. Fakat hayvanlar üzerinde test yaptıkları için bir daha almayacağım. Bir başka krem ürünüm. Nivea'nın <laughs> mahvolmuş bu arada artık makyaj çantamda taşımaktan. Lip Butter'ı Caramel Cream Kiss olanı.
Bunlar ya bunu kimdi? Geçen yazacaktım hatta. Şebnem'di sanırım. Bitenler videolarına bundan 2 tane mi 3 tane mi ne vardı? Bunun değişik bir kokusu olan sanırım ama Şebnem nasıl bitirirsin 2-3 tane? İmkansız. Ben yıllar yani 2 yıl, 1,5-2 yıldır bunu kullanıyorum. Manyakça kullanıyorum. Her gün hemen hemen kullanıyorum. Bu kadar yani nasıl bitirebilir bir insan? Çok şaşırtıcı. Çok şaşırtıcı. Gördüğünüz gibi dibini gördüm. Ve son iki ürün. Bunlardan bir tanesi NYC'nin Smooth Skin isimli bronzerının dibini gördüm. Minicik. Ama gördüm. Benim için dipleri görmesi en zor şeyler bronzerlar ve allıklar kesinlikle. Farlar da biraz zor ama çok zor değil. Pudra çok gündelik bir şey benim için. Pudra dibi görmek ayda bir ya da 2 ayda bir yaşanan bir şey benim için. O yüzden bana çok heyecan vermiyor. Ama bu heyecan verici. Çünkü bir bronzerın dibini görmek her yiğidin harcı değil. Ben bununla kontrol uygulaması yapıyorum bronzerdan ziyade ve dibini gördüm. Ve dibini gördüğüm son ürün Essence'in bu kaş kiti hastasıyım. Bence harika bir kaş kiti. Açık renginin dibini zaten görmüştüm, biliyordunuz. Artık koyusunda dibini gördüm. Bittiğine tekrar alacağım. Bin kere söyledim, yine diyorum bittiğini tekrar alacağım. Çünkü hastasıyım. Evet arkadaşlar, benim dibini gördüğüm ürünlerim sanırım bu kadar. Koleksiyonuma şöyle bir baktığımda bunlar da dikkatimi çekenler. Umarım gözden kaçırdığım bir şey olmamıştır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz ürünlerinizin dibini görüyor musunuz? En kolay nelerin dibini görüyorsunuz? Bu tarz videoları seviyor musunuz? Ürün dibi gördüğünüzde seviniyor musunuz? Üzülüyor musunuz? Bana söylerseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklardan öptüm. Hoşçakalın.